Psikolojik savaşta en etkili yöntem halkın hassas olduğu, halkı en çok etkileyen konuların seçilmesidir. Yani mesela Ebru Şimşek'in söyledikleri, işte zorla, silahla filminin çekildiği, kasete alındığı ve baskı gördüğü, şiddete uğradığı, buna benzer izahlar.
Oldu mu yani bunlar?
Bu halkta şey meydana getirir, galeyan meydana getirir. Yani bunu yapan bir insanın insan kitabını okumak istemeyebilir. Yahut eserlerini okumak istemeyebilir, fikirlerini istifade etmek istemeyebilir. Psikolojik savaş uzmanları bunu çok iyi değerlendirdikleri için böyle insanları seçerek bu yola yönlendirirler ve bu yönde onları motive ederler ve arkasında olurlar, yardımcı olurlar ve böyle neticeler alırlar. Fakat çok beceriksiz psikolojik savaş yapanlar bize karşı.
Hiç görüştünüz mü onlarla?
Kimle?
İşte bir Ebru Şimşek geldi mi, oturdu mu size, bir diyaloğu oldu mu?
Ha evet. Evet. Ebru Şimşek'i bilip tanımam. Ama şöyle bilip tanımam. Diyor ki ben onun evine gittim diyor. Tamam, kabul edelim gitmiş. Ama benim evimin tavanında kiriş yok. Dümdüz tavan. Şu gördüğünüz gibi.
O kamuya yansıyan bir arazi vardı.
Evet. Evet.
Hep gördük o zaman, o yıllarda.
Evet.
Yani o arazi mi o insanlar?
Hayır, hayır. Dedi, ev göstertmiş, polise göstertmiş, savcılık tespit edilmiş, gösterdiği belirli bir mekan söylediği yer. Yani bu o evde oturuyor diyor ve orada oldu bu olay diyor. Ama o evin tavanı dümdüz. Yani kiriş yok. Bizim mahkemeye sunduğumuz ve onun iddia ettiği filmde tavan kirişleri var. Aşağı doğru sarkıyor. Tavan kirişi. Bu evle o ev farklı. Yani kirişli olan evle benim bulunduğumu söylediği ev farklı. Bir kere buradan olan yalan olduğu anlaşılıyor. Bir. İkincisi, benim bulunduğum evde tavandan tabana kadar pencere var. O bayanın filmindeki pencere pimapen küçük bir pencere. Küçük küçük pencereler. Yaklaşık 65-70 metrekare küçük bir ev. Benim bulunduğumu iddia ettiği ev İtalyan modeli büyük dev bir ev. Yani villa. Arada müthiş bir farklılık var. Buradan da yalan söylediği anlaşılıyor. Mahkemeye biz bütün bu delilleri sunduk. Mahkeme, Ağır Ceza Mahkemesi bu konuda kararını açıkladı. Şöyle diyor mahkeme açıklamasında. Ağır Ceza Mahkemesi, 2. Ağır Ceza Mahkemesi.
Şantaj suçu 4616 sayılı yasa kapsamında ise de dosyada bu suçla ilgili tüm delillerin toplanmış bulunduğu ve sanıkların savunmalarına katılan Ebru Şimşek vekillerinin beyanlarına, Ebru Şimşek'le ilgili izlenen, mahkemece izlenen CD görüntülerine, zaten bu mahkeme o filmi seyretti, mahkeme toplandı. Bizim avukatlarımız, başkaları toplandı. Zaten filmi seyretti mi iş bitiyor. Her şey orada apaçık görülüyor. Yani yalan söylediği, şantaj olmadığı, hani o evin o ev olmadığı çok açık görülüyor. Onu da mahkeme zaten belirtiyor. Diyor ki Ebru Şimşek ile ilgili izlenen CD görüntülerine heyet halinde seyrettiler. Yine Ebru Şimşek ile ilgili CD görüntüleri üzerinde görüş beyan eden bilirkişi Nedim Tarhan'ın beyanına ikinci delil. Üçüncü delil, inşaat mühendisi bilirkişi Çağlar Göksu'nun Ebru Şimşek'in görüntülerinin alındığı evle ilgili beyanına. Yine ayrı bir delil, Ebru Şimşek'in ilişkileri konusunda beyanda bulunan tanıklar Özgür Aydemir, Ahmet Ali Yıldırım, Alkat Çakmak, Alper Çakmak, Taceddin İnce, Yavuz Coşkun, İbrahim Özcan, Ecevit Şahin'in anlatımlarına, başka delil veriyor mahkeme, anlatımlarına göre
Bu hangi mahkeme?
şantaj suçundan efendim İkinci Ağır Ceza Mahkemesi.
Hangi mahkeme? Evet.
Şantaj suçundan açılan davada bu sanığın atılı suçu subut bulmadığı anlaşılmakla, yani yalandır diyor mahkeme. Sanık lehine olduğundan bu suçtan 4616 sayılı yasa uyarınca davanın kesin hükme bağlanmasının ertelenmesi yerine sanığın beraatine, yalandır diyor söyledikleri ve beraat ettiriyor mahkeme. Karar verilmesi gerektiği sonucuna varılmıştır. Bunu biz bu açıkladığımız halde basında hala bu bayanı karşımıza getirip şöyledir böyledir diye konuşturuyor. Ağır Ceza Mahkemesi bak kaç tane delille bunu ispat etmiş. Bizzat mahkeme bunu seyretti filmi. Yani o kadar açık görülüyor ki filmde.
Karşı bir şeyde bulundunuz mu? Avukatlarınız vasıtasıyla bunun işte Ebru Şimşek'e karşı, diğerlerine karşı.
Var davalar var. Çok fazla davalar yargılanıyor şu an. Yani iftira davalarına yargılanıyor Ebru Şimşek.
Evet.
Ama etkilenmiyor basın. <laughs> Yani hayret edilecek şey. Yani filmde alenen görülüyor. Öyle bir şey yok. Yani klasik bir olay hakikaten olmuş. Ama apayrı bir yer, apayrı mekan, apayrı bir insan. İkisi birlikte bir şeyler yapıyorlar. Mahkemede bunu gördü. Ve kesin kanaati geldi mahkemenin, açıkladı. Ve beraat ettik. Bunu daha hala bize kendilerince koz olarak kullanmaya kalkıyorlar. Bu işte psikolojik savaş yönteminden bize savaş açanların beceriksizliklerinin bir tanesidir bu. Kokain'de de böyle beceriksizlik yaptılar.
O nasıl oldu?
Onu da beceremediler.